Sebzeyi.
Sude iki bin iki iki bin iki. Hoş geldin kardeş. Nerelerdesin sen aslan parçası? Sen hem erkek olup hem de bana... Hatırladınız değil mi Sude iki bin ikiyi? Hatırladınız. Şu an bak beyinler geldi. Hatırlandı. Hatırladı, hatırladınız arkadaşlar, hatırladınız. Nasıl hatırlamadınız? Bu değil mi ya? Durun bir. Perde diyor ya. Perde nasıl kapanıyor Sude'cim? Bekle bakıyorum. iki bin iki Sude. Hemen bakıyorum kardeşim senin için.
Sky. Clear sky. Clear sky.
Hatırlarım. Özür dilerim, bilmiyordum. Ya önemi yok. Sen fikrini sundun, denedik. Mantıklı bir fikirdi ama olmadı. Sude Hanım.